Amniyon sıvısı volümüyle, yani bebeğin içinde yüzdüğü sıvı miktarıyla anne adayının içtiği su arasında bir bağlantı var mı? Çoğunlukla yok. Şöyle ki anne adaylarına bebeğin sıvısı az dediğimiz zaman işte ben zaten yeterince su içemiyorum o yüzden azalmış diyorlar. Bu tabii ki geçerli değil. Bebeğin amniyos sıvısını, amniyon sıvısını veya oluşturan şey bebeğin kendi idrarı. Birinci trimesterden itibaren bebek böbrekleri çalışmaya başladığı andan itibaren idrar yapmaya başlar ve bu idrar yutularak yeniden vücuda kazandırılır ve bu şekilde amniyos sıvısının devamlılığı sağlanır büyük oranda. Yani amniyos sıvısının bileşimini oluşturan şeyin büyük çoğunluğu bebeğin idrarı. Bebek sıvıyı anne adayının sıvı alımı ne olursa olsun, genellikle tabii çok ekstrem durumlardan bahsetmiyoruz, anne adayından alır. Vücudun zaten yüzde yetmişlik bir kısmı sudan ibaret olduğu için hücrelerin içinde ve genel olarak dokularda bebek kendi ihtiyacını, ihtiyacı olan sıvıyı oradan plasenta yoluyla alır. Ve bunu işte idrar olarak ortama, rahim içinde boşaltır ve bunu yutar ve bu şekilde amniyon sıvısının devamlılığı ortaya çıkmış olur. Yani anne adayının tükettiği sıvı miktarıyla bebeğin sıvı miktarı arasında hiçbir bağlantı veya varsa bile çok zayıf bir bağlantı olduğunu söyleyebiliriz. Yani amniyon sıvısı azalmışsa bebeğin, bu anne adayının günde sıvı tüketimini iki katına artırmasıyla çoğunlukla yerine konamaz. Veya amniyon sıvısı fazlaysa işte anne adayına sıvı tüketimini azalt, zaten öyle bir şey demeyiz de dediğimiz zaman da bu amniyon sıvısının miktarını etkilemez.